Ayıcık Sütlü ile eğlence başlıyor. <laughs>
Bir yer var yer kürede, belki gökte, belki denizde. Havada değilse belki karada. Nerede, nerede? İşte burada. Film seti. Evet. Böyle tek başıma <laughs> söyleyince biraz sıkıcı oldu, farkındayım. Ama yapacak hiçbir şey yok çünkü Sütlü bugün çok yoğun arkadaşlar. Kendisi bugün oyunculuğu deneyimleyecek ve ben aşırı heyecanlıyım. Film setine beni de davet etti. Ben de onu görmeye geldim ama hala da göremedim. Uf, gelir herhalde birazdan, bence gelir. Heh, geliyor.
Ayça, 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 Ayça'cığım, hocam pardon geliyorum, bir arkadaşım da şey. Ayça'cığım inanabiliyor musun? Oyunculuk yapacağım. Ay çok heyecanlıyım.
Ay ben de çok heyecanlıyım Sütlücüm.
<laughs>
Ne yaptın sen? Sözlerini falan ezberledin mi?
Sözlerini mi? Ah Ayça'cığım, replik demek istedin herhalde canım.
E, ezber. Replik.
<laughs>
Replik diyecektim zaten. <laughs> Karıştırdım.
Ha, filmin yazılı olduğu metne senaryo denir. Ve bu senaryoyu yazan kişiye de yazar denir Ayça'cığım. Hatta senarist. <laughs> Sonracığıma e, bu senaryodaki karakterlerin söyleyecekleri cümlelere de replik denir. Hı?
Sütlücüm çok iyi çalışmışsın dersine yalnız.
<laughs> Hadi, hadi gel, hadi gel Ayça'cığım, sana seti gezdireyim. Ay bu arada filmin çekildiği alana da set denir.
<laughs> Set. E, film seti değil mi?
Evet. Evet canım.
Tamam. <laughs>
Ha, işte burası sanat ekibinin çalıştığı bölüm. <laughs>
Bu kostümler ne kadar güzel.
E, sanat ekibi sette kullanılacak dekorları, aksesuarları ve kostümleri ayarlar. Hatta sanat ekibindeki görevliler sırası gelen oyuncunun giyeceği kıyafetleri de hazırlar Ayça'cığım.
Ay çok güzelmiş. Peki sen denedin mi kostümünü?
<laughs> Ay evet Ayça'cığım, çok güzel oldu.
Baktın mı? Ay.
<laughs>
Ay ışıl ışıl şuraya bak. Kulis mi burası?
Ah, Ayça'cığım. Kulis tiyatroda olur Ayça'cığım. Burası makyaj bölümü.
Makyaj. Sana makyaj mı yapacaklar peki?
Evet. Evet, evet Ayça'cığım.
Ay.
Işıklar yüzümüze vurunca parlamasın diye makyözler burada yüzümüze makyaj yapıyorlar. E, bak bak bak, e, şuradaki de bir makyöz. Oyuncuya makyaj yapan. E, selam kızlar.
Merhaba, kolay gelsin.
<laughs> Ay, Ayça bu. Ayça e, benim arkadaşım. <laughs> Tamam, kolay gelsin. E, Ayça'ya seti gezdireyim. E, makyaja geliyorum birazdan. <laughs> Ay bayılıyorlar bana ya. <laughs>
Sana ben de bayılıyorum Sütlücüm.
Ay teşekkür ederim. <laughs>
<laughs> Baksana ne kadar çok ışık var.
Ay, e, kolay gelsin gençler. <laughs> Işığınız bol olsun.
Ya.
<laughs> <laughs> Ay tabii ki Ayça'cığım, tabii ki.
Ya.
Küçücük sahneyi aydınlatmak için bile ne çok ışık kullanıyorlar baksana. <laughs>
Evet, birçok ışık var gerçekten.
Ya bu ışıkları ayarlamak hiç de kolay değil. Bazen saatler sürebiliyor. Oyuncuların yüzüne gölge düşmesin, her detay görünebilsin diye çok çalışıyorlar.
Evet ya, küçücük alanda bile bir sürü ışık var.
<laughs>
Kocamanlar baksana. Peki ay şu kişi ne yapıyor? Sanki böyle balık tutar gibi durmuş. O ne yapıyor orada?
Ne balığı Ayça'cığım?
Ne?
E, bumcu o.
Neyci?
Bumcu, bumcu. <laughs> O olta gibi tuttuğu şey de bir mikrofon ve adı da bum. Hı?
Bum mu?
Evet, bum.
<laughs>
Böyle onu kameraya göstermeden tepeden tutması gerekiyor. Hı?
Ay, çok zor bir iş değil mi ya?
Zor, zor.
Yorucudur muhtemelen.
Evet, çok zor tabii.
Evet. Oo, şu kameralara bakar mısın?
<laughs>
<laughs> Aa, şurada da var bir tane.
Ah, evet.
Ay gidebilir miyim Sütlücüğüm bir saniye?
<laughs> Tabii ki.
Aa, <laughs> çekiyor galiba.
<laughs> Evet.
<laughs> Arkadaşlar kanala abone olup videoları beğenirseniz çok seviniriz.
Evet.
<laughs> Çok güzel oldu.
<laughs> Evet. Evet Ayça'cığım.
<laughs>
İşte Ayça'cığım, burası da birazdan arkadaşının yıldız olacağı yer. <laughs>
Bu küçücük yerde bile bu kadar kamera mı kullanacaklar Sütlücüğüm?
Tabii ki Ayça'cığım. Her kameranın başında bir kameraman var. Bak bak bak, şu kenarda duranlar da sesi takip ediyorlar. Şurada.
Aa şey, e, kulaklarında kulaklık olan mı?
Hı hı. Evet. <laughs>
E, ne yapıyor peki? Böyle replikleri doğru söyleyip söylemediğimizi mi takip ediyor acaba?
<laughs> Yok canım.
Değil.
Kulaklıktan çekim esnasında gelen sesleri dinliyorlar. Böyle dışarıdan giren bir gürültü sesi var mı? Ya da konuşma sesleri çok yüksek ya da çok düşük mü geliyor falan diye onları takip ediyorlar. <laughs>
Ay bu çok dikkat gerektiren bir iş ve çok heyecanlı.
Evet.
<laughs> Peki şuradakiler ne yapıyor?
<laughs> Ha.
Ay şey, galiba moladalar diye böyle televizyon izliyorlar ama galiba gizli bir şey izliyorlar. Hemen başlarını örtünün altına sokmuşlar.
Ay çocuğum, <laughs> çok komiksin.
<laughs>
Onlar yönetmen ve görüntü yönetmeni. Çekilecek sahnelerin nasıl göründüğüne bakıyorlar.
E şey, iki yönetmen mi oluyor?
Hayır Ayça'cığım, yönetmen filmdeki tüm detayların bir arada nasıl durduğuna bakıyor.
Değil.
Görüntü yönetmeni ise çekilecek sahnelerin ışıklarına ve ışıkların açısına falan karar veriyor. Hocam, hocam, <laughs> kolay gelsin hocam.
Anladım.
<laughs> Evet hocam, evet. Arkadaşım geldi de <laughs> seti gezdiriyorum. <laughs> Selam hocam, tamam. <laughs>
Merhabalar efendim, kolay gelsin.
Geliyorum hocam, tamam.
<laughs> Sütlü baksana, yani küçücük alanda bile ne kadar çok kişinin emeği var.
<laughs>
Bir beş dakikada bir sürü kişiyle tanıştık burada.
Oho, oo, Ayça'cığım bu daha ne ki? Burada çekilenler daha sonra kurgu ve montaj ekibine gidiyor.
Kurgu ve montaj mı?
Evet, onlar da çekilen parçaları birbirine bağlıyorlar. Böyle sesleri düzenliyorlar, sahnelerde kullanılacak müzikleri ekliyorlar. Hatta yazı gelecekse onları ekliyorlar.
Film çekmek gerçekten çok zor bir şeymiş. Ne kadar çok kişinin emeği var Sütlücüm.
Bizim işler işte böyle Ayça'cığım. Yani böyle film dünyası öyle dışarıdan göründüğü gibi değil. <laughs> Gerçi hangi iş kolay ki? Neyse, neyse ki burada çok havalıyım Ayça'cığım. Bu setin yıldızıyım. <laughs> Herkes gözümün içine bakıyor Ayça. Bendeki star ışığını gördüler tabii. Bak göreceksin Ayça'cığım, bu film benim sayemde kapış kapış izlenecek. Onlar da biliyor tabii benim gibi böyle usta bir oyuncuyla çalışınca. <laughs> Tabii ki. <laughs> Evet.
Haklısın. Ay şey, galiba seni çağırıyorlar Sütlü bak.
Ne? Ha, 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 ne tamam. Hocam pardon. Hocam geldim tamam hazırım. Tamam pardon. Ayça'cığım görüşürüz tamam. Geldim hocam tamam.
Görüşürüz.
Tamam.
Bol şans.
Tamam hocam. Renkli ezberim hocam tabii var. Hepsi var tamam hocam. <clears throat> Buyurun paketler. Ay, pardon, pardon hocam, pardon tamam. Şey yapacağım, paketlerinizi tam pardon. <clears throat> Bir daha, bir daha. <laughs> Buyurunuz pa paketinizi. Ay pardon, <laughs> paketinizi dedim yanlışlıkla. Benden. Pardon tamam. <clears throat> Bir daha, bir daha. Paketler. Ay ay <laughs> heyecanlandım. <laughs> Pardon tamam tamam. Şey hocam pardon bir şey soracaktım. Böyle şey e, duyguyu tam olarak nasıl istiyorsun? Yani içten dışa mı kurayım karakteri yoksa dışarıdan içeri doğru mu? Tamam peki şey yapacağım tamam. <laughs> Buyurun paketler. Ay kameraya baktım pardon. Bir daha tamam oldu. <laughs>